Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen videoda Karadeniz iklimi dedik. Karadeniz iklimine baktık. Şimdi bu videomuzda Akdeniz iklimiyle devam edeceğiz. Yine aynı şekilde Akdeniz ikliminin Türkiye'de yayılış alanını ve genel özelliklerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Akdeniz iklimi dedik. Karşımızda bir Türkiye haritası ve Akdeniz ikliminin etkili olduğu alanları taralı bir şekilde görüyoruz. Peki isterseniz önce Akdeniz iklimi nerelerde etkilidir buna bir bakalım. Daha sonra genel özelliklerini tek tek ele alalım. Akdeniz iklimi dediğimizde arkadaşlar etkili olduğu alanlar hemen şöyle bakıyoruz. Nerede? Akdeniz kıyı kuşağında. Yine Karadeniz'de olduğu gibi Akdeniz bölgesinin tamamında etkilidir diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz hocam? Çünkü içeride kalan Göller Yöresi adını verdiğimiz Isparta, Burdur gibi şehirlerde karasallık daha hakim. Yine Maraş yöresinin bir bölümünde karasallığın etkili olduğunu görüyoruz. O yüzden Akdeniz bölgesinin kıyı kuşağında etkilidir yorumunu yapabiliyoruz. Peki geldik bu tarafa doğru. Burada ise Ege bölgesini görüyoruz. Burada da ne diyeceğiz? Ege kıyıları diyeceğiz. Bitti mi? Tabii ki hayır. Nereye geliyoruz hocam? Güney Marmara'ya. Güney Marmara'da Çanakkale, Balıkesir, Bursa yörelerinde yine Akdeniz ikliminin etkili olduğunu söylüyoruz. Şimdi toparlarsak Akdeniz kıyı kuşağı, Ege kıyıları, Güney Marmara. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler. Dipnot, dikkat. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu karasal iklim biliyoruz ama özellikle Gaziantep ve Kilis yörelerinde bozulmuş Akdeniz iklimini görebiliyoruz. Yani Güneydoğu'da Orta Fırat bölümünün batı kesimlerinde de yine bozulmuş da olsa Akdeniz ikliminin etkisi görülebiliyor diyoruz. Sanırım burada görüldüğü yerleri net bir şekilde anlamış olduk. Şimdi şuraya gelelim. Tabii ki bir Adana'nın, bir Hatay'ın, bir Antalya'nın Akdeniz iklimiyle Bursa'nın Akdeniz iklimi aynı olmayacaktır. Neden hocam? Çünkü arada bir enlem farkı var. Yani bugün Antalya'daki kış sıcaklık değeriyle Bursa'daki, Çanakkale'deki aynı değildir. Ama baktığımız zaman karakteristik açıdan hepsinin yaşadığı iklim Akdeniz iklimidir. Dikkat edelim, Antalya ile İzmir, Adana ile Bursa gibi yani Akdeniz, Ege, Akdeniz, Güney Marmara karşılaştırmalarında sonuç enlem olacaktır. Çünkü verilen yöreler dikkat ederseniz hepsi deniz kenarında.
Yükseltileri de aşağı yukarı aynı olduğu için sonuç enlem olarak arkadaşlar karşımıza çıkar diyoruz. Peki görüldüğü yerleri bu şekilde aldık. Şimdi geldik sıcaklık ve yağış değerlerine. Akdeniz ikliminin sıcaklık değeri şu kırmızı çizgiyle karşımızda. Şimdi bakacak olursak yaz döneminde sıcaklıkların yaklaşık 30 derecelere kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu ortalama durumdur. Gün içindekinden bahsetmiyoruz. Bizim Akdenizliler ne yapıyor? 38-40 görüyoruz diyor. O gün içinde gördüğün. Bu ortalama durumdan bahsediyor. Yani günün bütün saatlerini onu da aya kıyaslayarak ne yapıyor? Burada bir grafik halinde sunuyor. Peki Akdeniz'in ortalama arkadaşlar yaz sıcaklık değeri 29, 28, 29 derecedir. Peki bir de kışa bakalım hocam. Kış değerlerine dikkat ederseniz 10-12 derece arasında seyrediyor. Hemen onu da şöyle not aldım. 10-12 derece dedik. Peki şu 10-12 olayı enlem olarak kuzeye doğru gittikçe biraz daha düşer mi? Evet. Yani Bursa'da kış ortalaması 10-12 olmaz. Çanakkale'de olmaz. Onların daha düşük olacaktır. En başta söyledik. Nedeni ne? Enlem diyeceğiz. Peki şimdi gelin bu grafiği bir yorumlayalım. Yazları 28-29 derece görüyorsak o zaman yazlar için ne diyeceğiz? Yazları sıcak. Peki kışta ortalama olarak 10-12 derece görüyorsak kış içinde kışları ılık yorumunu yapacağız. Yani Akdeniz ikliminde yazlar sıcak, kışlar ılık geçecek. Hadi buna bir de yağışı ekleyelim. Mavi sütunları görüyorsunuz. Yağış değerlerimiz burada. Peki Ocak, Şubat, Kasım, Aralık gibi kış ve çevresi dönemde yağışlar artarken Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde yağış miktarı oldukça düşüyor. O zaman ne diyeceğiz? Kışı yağışlı, yazı kurak. O klişe cümleyi hatırlıyor muyuz? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. İşte karşımızda Akdeniz iklimi diyeceğiz arkadaşlar. Peki, hadi toparlayalım. Gelelim şimdi bunları şöyle ufak ufak almaya. Tekrar söylüyorum, derece çok ezberlemenizi tavsiye etmiyorum. Çok önemli değil ama mantığı bileceğiz. Kışları ılık çünkü sıfırın üstünde. Yazları sıcak çünkü 30 derecelere dayanmış diyebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dedik ki kışları yağışlı, yazları kurak.
O zaman ne diyeceğiz? Yağış rejimi düzensiz. Hatırlayın, geçen videoda Karadeniz için ne dedik? Yağış rejimi düzenli. Çünkü orada her mevsim yağış vardı. Az olduğu dönemde de çok olduğu dönemde de yağış her mevsime dağıldığı için orada düzenli ifadesini kullanmıştık. Şimdi ne diyoruz? Yağış rejimi düzensiz diyoruz arkadaşlar. Peki yağış miktarı dediğimizde yağış miktarı 600 ile 1100 milimetre arası değişir. Hocam bu kadar fark eder mi? Eder. Neyden dolayı? Yer şekillerinden dolayı. Eğer ki bir yörede dağlar kıyıya paralel uzanıyorsa yağış miktarı artacaktır. Dik uzanıyorsa azalacaktır. Niye öyle? Hemen bakalım. Bizim Akdeniz'de hatırlayın arkadaşlar, dağlar kıyıya paraleldi. Yani bizim Akdeniz'in Torosları paralel bir şekilde, hatta Nur dağlarımız da aynı şekilde paralel uzanıyor. Peki deniz üzerinden gelen nemli hava kütleleri ne yapıyor hocam? Bu paralel dağları gördüğünde yükselerek yağışı bırakıyor. O yüzden Akdeniz'in yağışı kime göre? Ege'ye, Güney Marmara'ya göre daha fazla çıkıyor. Ege'de niye yağış az hocam? Ona da bakalım. Ege'de dağlar kıyıya dik. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları. Hatırlayın ne diye kodlamıştık? Kazma yutmuş bozayı meledi demiştik. İşte Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, Ege'nin dağları kıyıya dik uzanır. O zaman deniz üzerinden gelen nemli hava kütleleri o arada kalan grabenlerden içeriye girebilir. Çok fazla yükselmek zorunda kalmadığı için yağış düşer. Eğer ki bir soruda İzmir'de, Antalya'da Akdeniz iklimi yaşıyor. İzmir alıyor 550-600 mm yağış, Antalya alıyor 1000 milimetrenin üzerinde yağış derse ne diyeceğiz? Dağların uzanışı farklı diyeceğiz. Peki şöyle gelse, Antalya'nın yağış miktarı 1000 milimetrenin üzerindeyken Adana, Çukurova yöresinin yağış miktarı daha düşüktür, 600'lere kadar düşer derse orada dağların uzanışı denir mi? Denmez. Antalya'da da paralel, Çukurova yöresinde de dağlar kıyıya paralel. Peki Adana yöresinin yani Çukurova'nın yağışı niye azalıyor? Çünkü Toroslar burada geriye çekiliyor. O zaman dağların kıyıya yakınlığı da yağış miktarı üzerinde etki ediyor mu hocam? Kesinlikle ediyor. Bunu da unutmayalım. O zaman Akdeniz ve Ege'nin yağışları karşılaştırıldığında dağların kıyıya uzanışı, Akdeniz içerisinde bir karşılaştırma yaptığında dağların kıyıya yakınlığı dememiz gerekiyor. Bunu kesinlikle bilin. Bir özel noktamız var.
Her bölgede arkadaşlar hep şunu söylerim, genel özellikleri bozan bir çıkıntı yer vardır mutlaka. İşte Ege'nin o çıkıntı yeri neresi? Şurası. Bakın dağları çizerken de Ege'de paralel, o bölgede paralel çizdik. Neresi hocam o bölge? Menteşe yöresi. Muğla Menteşe yöresinde dağlar kıyıya paraleldir. Dikkat! Ege'nin dağları demin diyordun ki dağlar kıyıya dik. Dik ama Menteşe derse orada paralel olduğunu unutma. Sadece Menteşe kullanırsa. O zaman Ege'de dağların kıyıya paralel olduğu yer Menteşe ise yağışın en fazla olduğu yer neresi? Orası da Menteşe yöresi diyeceğiz. O zaman Ege'de Menteşe'yi unutmayacağız arkadaşlar. Peki yağış miktarının neden farklı olduğunu sanırım anladık. Genel başlıkta ne diyoruz? Yer şekilleri. Peki açarsak yer şekillerinin uzanışı, dağların uzanışı, kıyıya yakınlığı, geriliği bunlar hep önemli diyeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki Akdeniz'in yağış oluşum türü neydi? Cephesel, yani diğer adıyla frontal yağışlar. Cephesel, frontal yağışlar görülür. Karadeniz'i hatırlayın, onların yağışı neydi hocam? Onlarda yamaç yağışları yaygındı. Yamaç örnekleri bizde de var, bahsedeceğim ama bizim asıl yağışımız, yani biz derken Akdeniz'de olduğumuz için hep dilimiz alışmış. Biz derken Akdeniz'in arkadaşlar yağışı cepheseldir. Farklı örnekler mutlaka var ama ana yağışımız cephesel olmalı diyeceğiz. Peki hatırlayalım bu cephesel yağış kavramını. Cepheyi hepimiz biliyoruz, tarih derslerinden daha çok aşinayız. Cephe iki düşman kuvvetin karşılaştığı alandı. Bizde de aynı. Bizim düşmanlar hava kütleleri. Bir taraftan sıcak, yoğunluğu az olan hava kütlesi geliyor. Diğer taraftan ise daha soğuk ve doğal olarak daha yoğun bir hava kütlesi geliyor. İşte biz bu iki hava kütlesinin karşılaştığı alana cephe diyoruz. Peki bu karşılaşmada ne olacak hocam? Soğuk olan ağır olduğu için alta dalacak. Peki sıcak olan daha hafif olduğu için yükselecek, yükseldikçe soğuyacak. Bir hava kütlesi soğursa yağışa gider ve ne yapacak? Soğuduğu için yağışını buraya bırakacak. İşte Türkiye orta kuşakta olduğu için ekvator tarafından güneyden subtropikal hava kütleleri, yani sıcak hava kütleleriyle karşılaşır. Kuzeyden ise subpolar adını verdiğimiz soğuk hava kütleleriyle karşılaşır ve bu karşılaşmada cephesel yağışlar görülür. O zaman bizde cephesel yağışın görülmesinin nedeni Matematik konum, yani diğer adıyla mutlak konum sonucudur. Orta kuşakta yer aldığımız içindir diyoruz arkadaşlar. Peki sanırım yağış oluşum türünü de anladık. Cephesel yağışları iyi bilmek gerekiyor. Yağış türlerini iyi bilmek gerekiyor. Akdeniz'deki örneği bu. Şimdi gelelim istisna durumlara. Arkadaşlar yamaç yani orografik yağış denildiğinde akla Karadeniz gelir. Bir soruda geldiğinde önce Karadeniz'e bakılır. Ama Karadeniz'de yok ya da bir tane var, yanına bir tane daha almak istiyorsun. O zaman bizim bölgemizden yani Akdeniz'den örnekler bulabilirsin. Nereler mesela? Nur Dağları çevresi, dağlar kıyıya paralel ve yakın olduğu için yine bu yamaç yağışı örneklerine rastlanılır. Yine Antalya Körfezi çevresinde yamaç yağışı örnekleri görülür. Menteşe yöresinde yine yamaç yağışı görülür diyoruz. Asıl yağışı ne? Cephesel. Bunlar da artı görülüyor şeklinde kafana yazmalısın. Peki yağış olayını sanırım anladık. Kışlar yağışlı, yazları kurak, yani yağış rejimi düzensiz. Yağış miktarı 600-1100 arasında değişiyor. Bunu yer şekillerine bağladık. Cephesel yağışlar görülüyor dedik arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi gelin sıcaklık ve yağışı bir toparlayıp sonuç olarak bitki örtüsüne girelim. Akdeniz ikliminde bitki örtüsü dediğimizde herkesin aklına duyar gibiyim maki geliyor değil mi? Doğru. Ama şunu da unutmamak lazım. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü dediğimizde kızılçam ormanları aklına gelsin. Bizim asıl bitki örtümüz kızılçam ormanları ve ormanların tahribi ile oluşan ne diyeceğiz? Maki türleri diyeceğiz. Yani Akdeniz'de kızılçam ormanlarını ve bu tahrip edilmesiyle oluşan maki türlerini görüyoruz diyoruz. Peki hocam, şimdi önce ormanlarla ağaç türleriyle başlayalım. Daha sonra maki türlerine geçelim. Akdeniz'de en yaygın kızılçam. Bakın Karadeniz'de kızıl ağaç vardı, karışmasın. Bu kızılçam arkadaşlar. Kızılçam Doğu Akdeniz'e özgü bir ağaç türüdür ve ülkemizde yaygındır. Dünyada da sayılı ülkelerden bir tanesiyiz varlığı bakımından. Peki Kızılçam ormanının dışında bizde ne var? Bir de fıstık çamı var. Özellikle Güney Ege'de, Aydın, Muğla yöresinde yoğun olarak görülüyor. Yine Akdeniz'de yaygın ağaç türlerinden bir tanesi. Başka ne var hocam? Biraz yükseklere çıktığımızda sedir ve ardıç türlerini de görebiliyoruz. Hepsi iğne yapraklı. Kızılçam, fıstık çamı, sedir, ardıç. İğne yapraklı ağaçlar. Akdeniz çok soğuk olduğu için mi? Hayır. Orman oluşturabilen ağaçlar iğne yapraklı şekilde denk geliyor. Peki ağaç denildiğinde Akdeniz'de bunları vereceğiz arkadaşlar. Unutmayalım. Peki gelin bir makileri açalım. Şimdi Maki dediğimiz zaman arkadaşlar, eskiden sorularda Akdeniz'in maki, Karadeniz'in orman, işte İç Anadolu karasalın bozkır deyip geçiyorduk ama artık zorluyorlar. Tek tek ürün istiyorlar, tek tek bitki ismi verebiliyorlar sorularda. O yüzden bu grubu biraz açalım. Maki neydi hocam maki? Maki bodur ağaç ve çalı grubu. Yani kısa boylu ağaçlardan ve çalı grubundan oluşan bir bitki türü. Peki Akdeniz'deki örnekleri neler? Hemen bakalım. Defne, zakkum, keçi boynuzu, koca yemiş, lavanta, lavanta. Bakın defne, zakkum, keçi boynuzu, koca yemiş, lavanta. Zaten Akdeniz'in olmazsa olmazı zeytin. Turunçgil deme, turunçgil tarım ürünümüz. Bunlar bitki örtüsü arkadaşlar. Defne, zakkum, keçi boynuzu, koca yemiş, lavanta, zeytin gibi türleri duyduğun zaman neredesin? Akdeniz iklim bölgesindesin. Yani şu taralı alandayız. Unutmayalım arkadaşlar. Dikkat! Makilerin yaprakları kalın ve kadifemsidir. Bir portakal, bir limon, bir zeytin ağacının yaprağını aldığın zaman eline bayağı kalındır. Hatta zeytinde o kadifemsi yapı altında çok net bir şekilde görülür. Yaprağın altı böyle tüylü gibidir. Peki bize böyle bir soru gelse, dese ki makilerin yaprakları neden kalın ve kadifemsi? O zaman ne cevap vereceğiz? Aynı kaktüste olduğu gibi düşün. Kaktüs de hani çölde görülüyor, kurak bölgede suyu bulduğu zaman kökünde depoluyor diyor hocam. İşte bizimkiler de suyu bulduğunda yaprakta depoluyor. Yani kışın aldığı yağışı o suyu yapraklarda depoluyor. Yaz kuraklığını yaprakta depoladığı su ile geçiriyor. O zaman cevabımız ne olacak? Niye kadifemsi ve kalın? Yaprakta depoladığı su ile yaz kuraklığını geçirir diyeceğiz, unutmayalım. Peki şimdi maki alt sınırı, üst sınırı gibi terimler duyuyoruz bazen sorularda. İlk ünite coğrafi konum konusunda da geliyor. Akdeniz'de arkadaşlar bir daha düşünelim. Şurası 0 metre olsun deniz seviyesi. Hatırlayın Karadeniz ikliminde orman hemen sıfırdan başlıyordu. Geniş, karma, iğne diye gidiyordu hatırlarsanız. Bizde öyle değil. Sıfırda önce ne başlayacak? Maki. Bir seviyeye kadar makiler göreceğiz. Bu bölgeye göre değişir. Akdeniz için 700-800 metrelere kadar makiler vardır. Ama Ege'de bu rakam 500'e düşer. Güney Marmara'da 300'lere düşer. Neden hocam? Biz enlem olarak kuzeye doğru gittikçe hava soğuyor, makiler yukarılara çıkamıyor, daha aşağıda gözüküyor. Buna enlem etkisi denir. Maki üst sınırının Akdeniz'den Güney Marmara'ya gidildikçe azalması enlem etkisi olarak ortaya çıkar. Peki makileri arkadaşlar 700-800'e kadar gördük Akdeniz'de. Ondan sonra işte ne başlayacak? Orman. Ormanın da bir üst sınırı var dedik. Ortalama 2200 metrelere kadar gider. Ortalama değerdir. Bakı etkisi vesaire bu değerleri değiştirebilir. Ortalama 2200'e kadar orman vardır. Eğer dağımız yeterliyse onun üzerinde de çayırlar, hatta daha yukarıda buzullara rastlanabilir diyoruz. Akdeniz'de bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe göreceğimiz manzara bu olmalı diyelim. Peki, gelelim şimdi toprak yapısına. Akdeniz ikliminde toprak dediğimiz zaman arkadaşlar karşımıza çıkacak isim Terra Rossa'dır. Akdeniz ikliminin yaygın toprak türü Terra Rossa toprağı diyoruz. Peki Terra Rossa dediğimizde bilmemiz gereken özellikler nelerdir? Arkadaşlar Terra Rossa toprağı kırmızı renklidir. Kırmızı renkli. Peki kırmızı rengini nereden alıyor hocam? Toprağın içerisinde demir minerali yaygın olduğu için eriyen demir minerali toprağa kırmızı rengini veriyor diyoruz. Yani herhangi bir soruda şu alanları gördüğümüzde ne diyeceğiz? Terra Rossa toprağı görülür diyeceğiz. Peki her yerde böyle mi? Tabii ki hayır. Yine Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu şu alan Çukurova'da, yine Silifke Ovası Göksu Nehri'nin oluşturduğu Silifke Ovası'nda, yine Ege'de Bakırçay'ın oluşturduğu Dikili, Gediz'in oluşturduğu Menemen, Küçük Menderes'in oluşturduğu Selçuk ve Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat ovalarında, buralar nereler? Delta ovaları. Delta ovanın toprağı neydi hocam? Alüvyon. Yani genel toprak yapımız Terra Rossa ama Çukurova işaretlenmişse, Silifke Ovası işaretlenmişse, Dikili, Menemen, Selçuk, Balat Ovaları verilmişse o zaman oralara özel olarak alüvyon toprağı görülür diyebiliriz. Bunu mutlaka ayırt edin sorularda. Tamamen işaretlenmiş Terra Rossa ama sadece Çukurova işaretlenmiş, o zaman alüvyon diyoruz. Peki hocam, biz Çukurova'ya gitsek, Adana yöresinden bir toprak alsak, bu toprağın yapısına bakarak Akdeniz iklimi hakkında yorum yapabilir miyiz?
Yapamayız. Neden yapamayız? Çünkü o toprak alüvyondur. Oraya nehirler tarafından taşınıp getirilmiştir. O bölgenin zonal yani yerli toprağı değildir dememiz gerekiyor. Peki Terra Rosa çok verimli mi? Değil, orta seviyede verime sahip bir toprak türüdür diyoruz. Peki Akdeniz yine nemli bir bölge değil miydi hocam? Nemli olunca sıcaklık farkı az olan bir bölge değil mi? En az Karadeniz'de, ondan sonra kim geliyor? Akdeniz geliyor arkadaşlar. Peki nemli bir bölge ve sıcaklık farkı az. O zaman topraklarda kimyasal çözünme yaygındır diyeceğiz. Hele ki Batı Akdeniz ve Güney Ege yani Menteşe yöresi, Teke Platosu, Taşeli Platosu, Antalya Körfezi çevresi veriliyorsa, Göller yöresi veriliyorsa, şu alanda bir yer verildiyse o zaman aklıma hemen litolojik yapısı geliyor. Neydi litolojik yapı? Kayaç, yer yapısı. Peki hocam kayaç yapısı buranın nasıldı? Karstik. Karstik arazi yani kalkerli yapı suda çabuk çözünebilme özelliğine sahipti. O zaman kimyasal çözünmede etkili olan bir faktör müdür? Evet. Yani çabuk çözünmeye sahip kayaçlar hemen kimyasal çözünme ile toprağa dönüşebilecek. O yüzden diyoruz ki Akdeniz'de toprak oluşumunda kimyasal çözünme yaygındır. Peki gelelim şimdi arkadaşlar Akdeniz'de, özellikle Batı Akdeniz'de dedik karstik arazi yaygın. Karstik arazinin yaygın olması kırsal kesimde mesken yapımında kullanılan malzemeyi de ne yapacak? Etkileyecek. Kırsal kesimde meskenlerde taş yani karstik taş kullanılır, unutmayın. Evet, Akdeniz iklimi dediğimizde arkadaşlar genel özellikleri bu şekilde sıralayabiliyoruz. Bir dahaki iklimde görüşmek üzere.